Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Düşük elodan hızlıca nasıl çıkarsanız serisinin yeni bölümüyle sizlerle birlikteyim ve bu videodaki konumuz ormanda Fiddle olacak. İyi seyirler diliyorum. Şimdiden hemen şöyle başlangıç eşyalarımızı alıp hızlı bir şekilde ilerleyelim. Sürekli karaktere şey almaya çalışıyorum, totem almaya çalışıyorum. Halbuki karakterin kendinden bir totemi var zaten. İlerleyelim. Şimdi neden Fiddle? Bunu daha öncesinde de ilk bu seriye başladığımızda da bir kere daha çekmiştim Fiddle'ı. Çok çok güçlü, baskın atma potansiyeli çok yüksek ve hasarı gerçekten çok yüksek. 6 level'ı beklediğinizde çok fazla burst hasar çıkartıyorsunuz. Birazcık dişinizi sıkacaksınız. Erken oyunda rakibe yakalanmayacaksınız. Sonrasında takır takır rakibinizi kesebildiğinizi göreceksiniz. Keza rakip ormanda da zaten Zeri Jungle var. O yüzden hiç de problem olmayacaktır bizim için. Şimdi şöyle bir bakalım. Neyimiz var, neyimiz yok, ne yapabiliriz, ne edebiliriz? Rakibin bot lane'inde enteresan pickler var. Cezalandırılır. Hepsi cezalandırılır. W yeteneği başlangıcı yapacağız. İlk etapta W, E, W güçlendirmesi yapmamız gerekiyor. Q'muzu 4 level'da açacağız. Zaten 4 level'dan önce de baskına çıkmıyorsunuz kolay kolay. Çıksanız bile bir şey elde edemiyorsunuz. Boşuna gitmiş olursunuz. Hiç ama hiç gerek yok. Şu arkada şöyle ota hatamızı atalım. Şöyle W'muzu açalım. Fıtı fıtı keselim bunu. İkisini aynı anda çok rahat bir şekilde böyle fıttırı fıttırı kesebiliyorsunuz. Zaman kaybetmemek adına yapabileceğiniz en güzel senaryo bu bence. Ben de bu şekilde birazcık daha hızlı dönmüş oluyorum. Gerçekten orman dönme hızı konusunda da tatmin edici bir karakter olduğunu düşünüyorum Fiddle'ın. Hasarı kadar gerçekten orman kamplarına vurduğu hasar da çok yüksek. Yani şampiyonlara çıkardığı hasar kadar orman kampına çıkardığı hasar da var. O da o yüzden karakteri sevmeme sebep oluyor ve sizlere önermeme sebep oluyor. Düşük elo dediğim gibi birazcık böyle karaktere hakim olursanız, birazcık karakterle zaman geçirirseniz gerçekten çok rahat bir şekilde oyunlarınızı taşıyabilirsiniz. Zor gibi gelebilir ama gerçekten samimi söylüyorum, çok rahat oyun taşıyabileceksiniz bu karakterle. W'ma bir tane daha verdim. İlk etapta W fullleyerek ilerleyeceğim. Ardından E'mizi fullleyeceğiz. Çünkü W'nun hem hasarı çok fazla hem iyileştirme etkisi çok fazla. Sizi kolay kolay eritemiyorlar. Ne oluyor orada? Geliyorum. Helal. Ölmeyecek sandım bu arada. O kadar korktum ki. Çok iyi oldu. Ellerine sağlık. Tertemiz. Buradan da ilk vuruşun parası geldi. Vallahi yapıyorsun ha bu sporu. Dünyanın en iyi Lux oyuncusuyla doğuyuz da arkadaşlar. Kıskanabilirsiniz diyor.
Şimdi hemen şunumuzu da alalım. Bizim bot lane de iyi götürüyor. Yani koridorlar kazansın. Buradan Yampiri yengeci ilerleyeceğim. Yampiri yengeci alacağım. Yalnız Kindred alt yengeci işaretledi. Ona doğru da gitsin istemiyorum yani. Onun yükünü almak isteyebilir. Geriye doğru da bir çekildiler zaten orada bir. Bu arada keşke çarpımızı atmasaydık ama 4 level olduk. Zeri çarpını attı. Zeri'yi rahatsız edelim.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Zeri'nin bu orman kampına çökelim. Katarina gözükmüyor. Benim kafama da atlasın istemiyorum bir yandan.
Has been slain. You have been slain.
Gerçekten mi ya? Ah be. Ah. Yani buradan çıkabileceğini tahmin ettim ama dedim ki belki bir ihtimal gelmez. Ben burada keserim, çıkarım, bir şeyler yaparım. Üzdü. Hemen şöyle alt ormana doğru ilerleyeceğim. Eğer Kindred yükünü almadıysa ki bir yük var üzerinde. Onu almış. Yapacak bir şey yok. Alt ormanımızı döneriz. Sonrasında bir bakarız hal çaresine. Bol bol görüş atabileceğiz zaten. Kendiliğinden çok güzel bir toteme sahip olabildiğimiz için. Evet. Çarpımızı erkenden stacklemek adına kullanalım. Yani Zeri'nin asist almasına mı üzüleyim? Pozisyonda Katarina'ya skor verdiğime mi üzüleyim? Zeri'yi orta koridorda gördük. Farm olarak tabii ki haliyle daha geride. Ona karşı çok çok daha üstün bir pickle oynuyoruz sonuçta. Bu arada Zeri'nin de sıçrası yok. Onu da söylemiş olalım. Aa, bu adam bunu almamış. What? Ben aldı sandım bunu. Bir yük nereden geldi? Ha, skor almış adam. Okey. Bakayım bot lane'de vision'ı yok. Bizim çocuk öldü.
Ally has been slain.
Birazcık tuhaf oynuyormuş bizim Xayah. O hareketi gördükten sonra <laughs> beni korkuttu yani o adamın oynayışı. Bir de gelsem yer miyiz o katayı? Ne diyorsun? Sen altısında.
Yiyebiliriz.
Tamam. Fıtı fıtı geliyorum. Birazcık yolumuz uzun.
Baitliyorum, baitliyorum.
Ben şurada altı olmaya çalışayım. Aslında tapa falan da bir baskına gidebilirim. İreli'yi deneyebilirim, rahatlatabilirim ama Morde ultisini yiyecek olursam hiçbir anlamı yok. Bir de Morde ultisi benim çok büyük counter'ım. Allah, ölmüyorsun değil mi? Helal be. Helal be. Çok iyi be. <laughs>
Cidden baitledim ama ölüyordu.
Yo, helal olsun. Vallahi helal olsun. Tutuşturu da yok değil mi adam?
Yok yok.
Evet, tutuşturu da hatta aynı. Gösterelim. Bu Katarina'yı kesmezsek içimizde kalırdı. 6 level olduktan sonra ya da şu eşyayı tamamladıktan sonra ya da çizmemi tamamladıktan sonra ejdere girmek istiyorum. Çünkü çok hızlı bir şekilde ejder yapabilecek bir karakterle oynuyorum. Ama birazcık daha gold'a ihtiyacımız var. Tecrübe farkı atmamız lazım Zeri'ye ki şu an adama karşı bir level üstünüz yani kafadan. Bu bizim için çok önemliydi. Ve 6 level olduk. Adam bana tutuştur attı direkt Rıza Baba. Bizimkiler niye hareket etmediler onu anlamadım ama. Belki hareketlenseler daha farklı olurdu senaryo. Ölme. Morgana var. Kara kalkanı 10 saniye sonra atıyor ya bizim çocuğu. Ultimizden olduk yani. Ona üzülüyorum. Hani şu pozisyon çok rahat cezalandırılabilirdi. Morgana'nın Q'ları Allah'a emanet gidiyor zaten. Bot lane gram keyif vermiyor. Onlara baskın atmak istemiyorum. Ama atmazsam daha da geri düşecekler. O daha da çok korkutuyor beni. Çünkü Zeri anladı onların çok kötü olduğunu. O da onlara yatırım yapıyor. Yalnız çok kötü dive attılar ha bota.
Kata yok ama.
Ben orada olsam net skor çıkartırdım. Çok güzel skorlar alırdım hem de. Kata yok değil mi? Aynen.
Oha Morgana. Oha cidden oha ya.
You have slain an enemy.
Gerçekten pes Morgana. O Q'yu kaçırman imkansız yani. Hani kör bir adama versem, elini kolunu bağlasam adam böyle kafasıyla vura vura keser yani. O Q'yu tutturur. <laughs> Ah geliyorum geliyorum geliyorum. 5 saniye ultim var. Çok iyisin. Bir de ölmedin. Sana atlamasın bir anda. Öldür. İşte bu be. İşte bu.
Ally has been slain.
Şunu da alalım. Ben top lane'e bir gideceğim. Artık Irelia'nın bir rahatlamaya ihtiyacı var. Burada eşya olarak düşsün ama Morde. Ultiledi.
Ally has been slain.
Üf. Adamın daha sıçrası duruyormuş be. Bari sıçrasını alsaydın ya. Bizim Irelia'nın da sıçrası artı ultisi duruyormuş. Irelia bana yardıma gel Irelia.
An enemy has been slain.
Çok güzel. Hem Irelia'nın işine geldi bu skor, hem benim işime geldi. Adam da eşeklik yaptığıyla kaldı. Fiddle'ın ormanına girmek ne ya? Büyük cesaret. Adamlar bot kuleyi alınca mide geldi. Helal olsun. Çok iyisin. Hemen bunu mu alacağım? Bunu aldıktan sonra base'e gideceğim. 3K parayla base atmış olacağız ve çok fazla eşya ile geri döneceğiz. Irelia öldü galiba. Morde onu paramparça yapıyor. Füze kemerimiz bitti. Çarığımızı aldık. Üzerimize bir kuvvet kitabı alıyoruz. Pink ward alıyoruz. Artık ejdere gideceğim. Bu ejder önemli. Hem yetenek hızı hem de bize çok güzel statlar sağlıyor. Ki artık vermiş olduğu statların etkisi de arttırıldı. O yüzden çok çok daha değerli bu arkadaş bizim için. Şunu şöyle kata yok mu?
Kaçıyor
Okey. O zaman ben bir Blue'umu alayım.
Keşke takip etseniz arkadaşlar ya.
Bekliyorum.
Keşke takip etseler ya. Hiç gram takip falan yok. Sıfır. Çok iyisin. Ya bizim Morgana tuhaf ya. Ultisi falan duruyor adamın. Bitkinliği duruyor bak. İzliyor bak bak. Gerçekten Morgana çok kötü. Düşman başına böyle Morgana hakikaten yani. Boşuna ölmüş olduk. Yani şu pozisyon bizim için win olabilirdi. Ulti atmak için kötü bir pozisyondu. Ama yine kalabalık oldukları için dedim ki girerim, Morgana da takip eder. Birlikte çok fazla burst hasar çıkartırız. Çünkü Morgana bir tane R tuşuna bassa direkt anlık hasarını yapıştıracak rakibe, sersemletmesi sorun değil yani. Sersemletmesi de olur. Bakalım Ejder pitine gidecekler mi? Kata burada. Süpersin. Aa, bunlar ne yapıyor?
Shine once more before the end.
Yani Ejder'e karşılık Word oldu mu? Herhalde 3 skor aldık. Word oldu ya. Hex ejderi işte. O çok kritik. Bir de ejderler artık oyunda çok fazla önem taşıyor. Usuna busuna almış. Oo, sen 1.5 eşya almışsın ha. Güzel.
Hı.
Adamın kayıcılığına da gideyim. Şimdi sırada Zhonya'm var. Zhonya'mı tamamlamam lazım matchup bazında. Mordesi var. İşte Katası var. Diğer pikleri var. Bir şekilde korunmamız gerekiyor bu adamlardan. Irelia da top lane'de umut verici hareketler sergilemiyor şu an.
Enemy is unstoppable. An enemy has been slain.
Tek atabilir miyim acaba bu adama? Bence keseriz ya bu adamı. Açılırsa tabii.
Tamam, kestik. Güzel. Xayah gelse free kill alacaktı. Gelmedi adam. Kendi hatası. Kendi bilir. Resetlenelim. Hemen hızlı bir şekilde geri gelelim. Büyü nüfuzu çizmelerimizi çekeceğiz zaten üzerimize. Hasarımızı maksimuma çıkartmamız gerekiyor. Ama ondan önce ben Zhonya'mı almak istiyorum. Şu an yeterince mobilitemiz var. Hani çok çok fazla da olmasa da en azından pozisyon kapatabilmek adına füze kemerimiz var. Füze kemerle mesafe kapatırız. Kindred bot lane de güçlenebildi. Yani Morgana Xayah ikilisine karşı bir Kindred nasıl güçlenebilir? Hayret doğrusu. Ama adam güçlenebildi yani garip bir şekilde. Irelia da garibim. Morde'ye karşı hiçbir şey yapamıyor. Ya erken oyunda çok zorladı. O kadar fazla zorlamasa gene ölmez. Bu arada benim 30 saniye ultim geliyor. Keseriz. Yok artık Zeri.
Your turret has been destroyed.
Çok kalabalıklar. Çok kalabalıklar. Kaç kaç. Helalsin.
Ulti aldı beni.
Gitmeden. Evet gördüm.
İmdat. Kaçamadım ya.
Kaçamadın değil mi?
Yok.
Hadi beyler. Hadi Morgana yap bir şeyler. Güzel. Xayah eşek değilsen kesmen lazım onları.
An enemy has been slain.
<laughs> Neyse Irelia botu açmayı başardı.
Your team has
Biz de buradan bir şeyler çıkarttık. Büyü nüfuzu çizmemiz de geldi. Bir tane de pink ward geldi. Üzerine gölge aleve gideceğim. Mordekaiser'ın çok kalkanı var. Bu adamın aynı şekilde. Keza bu adamın da aynı şekilde. Bir yerden bu kalkan etkilerine karşı fazla hasar çıkartmam gerekiyor. Daha sonrasında duruma bağlı bir eşyayla devam edebilirim. İyileştirme etkileri bir tık fazla olabilir ilerleyen dakikalarda. Belki bir Morello çekebilirim. Bakarız. Ama şu dağ ejderini kaptırmayalım. Çünkü çok fazla zırh ve büyü direnci verecek. Çok tanklaştıracak takımı. Çok kırılgan bir takımla oynuyoruz. Buna ihtiyacımız var. Morde'nin o etkiyi almasını istemeyiz. Yoksa hayatta kesemeyiz o adamı. Neler oluyor orada? Oy sen var ya mükemmel bir şeysin ya.
Oradan bir anda başkası çıkmasın karşına. 3 saniye ultim geliyor. Ohoho. Neler diyorsun? Kendimi gösterdim yanlışlıkla. <laughs> Morde de buradaymış. Kaç kaç kaç. Aa, nasıl tutmadı?
Abi beni almasın ulti artık imdat.
Q'm dönmedi ya. Birazcık daha bekletip kullanabilirdim belki Q'mu. O sıkılmadan zaten sıçrası mışrası nesi varsa. Aa, Morgana. Gördün mü Morgana'yı?
Maalesef.
Hiç ben Q tutturabildiğini görmedim adamın ya. Çok kötü adam. Gerçekten çok kötü. Bakma yani KDA'sının iyi olduğunu. Daha ileri de gidiyor şu an. Üzücü bir şekilde. 6 birimi Morde var. Tutulması çok zor. Bu adam üzerinde 7 kilo oldu. Tehlikeliler yani şu an. Baya baya büyük problemler bizim için. Şuradan şunumuzu da alalım. Ultimi de adam akıllı atamadım. Onu adam akıllı atabilseydim gene senaryo farklı olabilirdi bizim için. <clears throat> Katarina belki oradadır. Bir de arkasında şey de vardı. Zeri de vardı. Zeri'nin Gromp'u duruyor mu acaba? Almış. Yüksek ihtimalle bunları da aldı. Aynen. Sana doğru bir yakınlaşayım. Ultim de var. Belki bir şeyler yaparız. Aşağıya yürüdüler.
Evet.
O zaman seni burada bait gibi kullanacağız.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Yalnız hepsi birlikte bot lane'deler ya. Seni bait olarak kullanamadık.
Dönelim o zaman. <chuckles>
Orayı istiyorlar. O iki kuvvet kitabı aldım yanlışlıkla. Neyse dert değil. İleride nasılsa başka bir eşyaya çevireceğiz. Hayır.
Ya ay atamadım.
Helal.
Ben aşağıdan kapatırım, adam dive atar falan, hiç bunlar aklıma gelmedi. <laughs> O sırada diyorum ki adam dive atmaya kalkmaz herhalde.
Hı hı.
Cesaret etmez o kadarına. Ya bir de Morgana'da kaldı ya gerçekten. Aha. Morgana düştü herhalde. Adam yine de beni aradan alabildi ya. Keşke hiç geri dönmeseydim. Neyse güzel güzel güzel. Olur. Tutuşturunu falan da kullandı adam çünkü bizim için. Gölge alevi alalım. Şunu satacağım. Aşırı büyük sopa gelince daha rahatız. 218 yetenek gücü var. Ona rağmen çok güzel vuruyor karakter. Belki iki tutuştur yediğimizde Zhonya basabilirdik ama Q'mun da bekleme süresinden çıkmasını istedim çünkü. Tekrardan ikinci bir defa kullanabilirim Morde'ye karşı diye. Şimdi de zaten en son bunu fullleyeceğiz. Bekleme süresi ne kadar kısalırsa o kadar kafi. Kindred'da kaç stack oldu acaba? Zerrin alemde 1.5 item. İyi. Ölmemelisin, yaşamalısın. Ah be.
İtip döneyim dedim.
Hı hı. Hep böyle şeyler yaptığımızda zaten oluyor. Bunlar başımıza geliyor.
Hı hı.
Farkındasın değil mi? Ne zaman itip dönelim desek. Nasıl ya? Çarp attım ben ona. Bu çocuk ölür.
Zaya izlemese alacağınız da.
Evet. Neyse güzel güzel.
Seninle falan da güçleniyor ister istemez. Adam gerçi 70 stack olmuş. Hani
An ally has been slain.
tutmak için yeter mi bilmiyorum da. Şu ejderi almamız lazım artık. Kapanacaklar buraya. Morde olmadığı sürece bence çok da problem değil. Morde ile katıları yok. Şimdi daha takım savaşı olmadı. Bir takım savaşında Morde direkt bizi ultileyecek. Bizim ultimizi durdurmuş olması da çok büyük problem. Çünkü çok güzel bir global hasar veriyoruz. Tadımızı kaçırır. Aa. Bir şey diyeceğim, bunları keseriz. Adam kayboldu. Tüh. Güzel, bana bedavadan altın versin. Morde nerede acaba? Ben şöyle kendime şuradan güzel bir açı bulursam. 3 kişiyi ultilersek oyun bitiyor zaten direkt. NT. Asla ileri çıkmıyorlar, farkında mısın?
Hı hı. Tilt oldu bayağı.
Aa, Morde geldi.
Yani
Kaç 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 kaç.
geçmiş olsun.
Yok ya, şey kesemiyor beni şu an. Ama o kadarı fazla. Yani şu kadarına cevap veremem. Başımda 3 kişi bekliyormuş ya. Ne yapabilirim ki ona? Helalsin, çok iyisin. Güzel. Şunu satalım. Buradan bunu alalım. İrelia'sız takım savaşı yapamıyoruz ya. Çok sıkıntılardayız yani. İrelia'ya mutlaka ihtiyacımız var. Tamam, split yapsın eyvallah da Morde sürekli takım savaşlarına katılırsa bizim için çok büyük problem olacak. İrelia'nın bir şekilde toplaması lazım. En azından 3. eşyasını bitirirse eğer bu kuleyle birlikte.
Team has destroyed a turret.
Neyse, gölge alev de bitti bizim. İnhibitor kulesi mi geliyor yoksa? Gelmedi.
4 alevi de almamız lazım. Bu 4 alevi bizim olursa üf, acayip bir yetenek gücümüz olacak. Çünkü çok fazla veriyor artık. Eskisine nazaran kat kat daha fazla veriyor. Tek yedim. Tek yedim.
Bu kata nasıl kastı ben anlamadım ya.
Ben de anlamıyorum şu an. Tek yedim. Ciddi ciddi tek yedim.
Yani oyunu o kadar kötü geçirdik ki.
Yani hani ah, çok acayip. Ya bizim AD carry karşı support'la aynı levelde.
Your turret has been destroyed. Your inhibitor has been destroyed.
Niye savunmuyor adam?
AFK galiba.
Şaka gibi ya. Gerçekten şaka. Oyunu kaybediş şeklimize bakar mısınız arkadaşlar? İstediğiniz kadar iyi olun. Bot lane'iniz kaybediyorsa hiçbir şey yapamıyorsunuz arkadaşlar. Oyunun kaderi bu. Bilmiyorum, tutmak için şu an yaptığım yeterli değil. Morde direkt bitiriyor. Senna da burada aynı şekilde. GG, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ormanda Fiddle'da bu şekildeydi. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız beğeni ve yorum bırakarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.